Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'nın ilk insani yardım konvoyu Karabağ'a ulaştı. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'nın ilk insani yardım konvoyunun Dağlık Karabağ'a ulaştığı, ikinci konvoyunsa Rostov bölgesinden yola çıktığı bildirildi. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada beş Kamaz kamyonundan oluşan ilk insani yardım konvoyu, bölgedeki çalışmaların hızlı bir şekilde başlamasına yardımcı olacak kırk beş ton inşaat malzemesini ulaştırdı diye konuşuldu. İkinci konvoyun Rostov bölgesinden yola çıktığı belirtilen açıklamada, Rostov bölgesinde oluşturulan ikinci konvoy şu anda Krasnodar bölgesinde yoluna devam ediyor. Yaklaşık olarak altı yüz otuz kilometre yol kat edecek konvoy, otuz beş ekipman ve kırk personelden oluşuyor ifadelerine yer verildi. Bakanlık uzmanları Karabağ'ın Stepanakert, Martakert, Martuni, Askeran ve diğer kent ve köylerinde binaları inceleme çalışmaları sürüyor. Şu ana kadar inceledikleri kırk üç yerleşim yerinde Askeran ve diğer kent merkezlerinde binaları inceleme çalışmaları sürdürüyor. Şu ana kadar inceledikleri kırk üç yerleşim yerinde iki bin beş yüzden fazla hasarlı bina tespit eden uzmanlar, bunlardan iki yüz sekseninin tamamen yıkıldığını belirledi.